O hep böyle, boş ver.
Hum P G.
Face real.
Herkes tamam der.
İlk ben başlıyorum, İsetin bu ben.
Use elegant halis me.
Çok güzel diyor. İyi. Ben Mert. on dokuz bu ben.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok.
Çok iyisin.
İyisin. Ben edit dot eighteen bu ben.
Oha balım, cocky.
Beklediğimden iyi.
Of, olamam asla yerine birini
Emre kaptırdı kendini.
Bro, ne yapıyorsun?
Tadın dilimde zehir de olsa. Hadi ya gel kalbime yat ya.
İyisin.
I kendin oya kendimi tutamadım.
Ben Emre. on dokuz bu ben.
Da her kıvrımı sanmasınlar asla seni benden ayrı.
İyisin bro.
İyisin.
I can do. You you cocky.
Hangi şehirde dot yaşıyorsunuz?
Herkes Antalya der.
O zaman cumartesi Blabla kafesinde buluşalım.
Herkes tamam der. Bir bölüm sonu.